Hepinize merhabalar. Bugün önümde çok güzel sakatatlarımız var. Dağ havası, biraz sıcak bir gün ama burası bile sıcak yani. Bugün böbrek sever arkadaşlarımız var misafir olarak. Onlar için internette gördüğüm, yine sizlerden gelen bir öneriyle bir tarif yapacağım. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi önümde şu şekilde gördüğünüz gibi kuzu böbreklerim var. Burada birazcık kuyruk yağım var. Biraz da gömlek yağı var. Şimdi bunlarla güzel bir şey yapacağız. Yani görüntüsü çok güzeldi bana yolladığınız videonun. Şimdi ben de onun gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Şimdi bunların ufak bir temizlik işlemi var. Böbrek biliyorsunuz ki kokuyor. Yani ben böyle çok iyi temizlenmemişse kolay kolay yiyemem. Bunun için de sirkeli su çok ideal. Yani o böbreğin kokusunu tamamen alıyor. Şimdi önce bir dış temizliğini yapalım. Ondan sonra devam. Şimdi arkadaşlar bunun şöyle dışında böbrek yağları var. Aslında çok lezzetli yağlardır. Hani tamamen atmanızı önermem. Şöyle dışından bir ince kesik atıyoruz. Dışında bir zarı var. Şu zarını tuttuğunuz zaman çok rahat bir şekilde böbreği soyabilirsiniz. Yani temizliği bu şekilde çok kolay olur. Şu böbrek yağlarını da ister bir bıçakla ister elinizle şöyle temizleyebilirsiniz. Şimdi bir tane daha şöyle gösterelim. Bakın şu dışını tek tek temizlemek yerine şöyle bir çizik atın. Şu dışındaki zarı bir kere yakaladınız mı bir dahası kolay. Ondan sonra zaten çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi soyulabiliyor. Şimdi ben bunların hepsini soyayım, ondan sonra devam. Dış zarlarını temizledim. Şimdi ortasından bu şekilde böbreği açıyoruz. Şöyle. Fark etmez yani ne tarafından olduğu, ister sırtından açın ister direkt göbeğinden açın, hiç önemli değil. Bu şekilde bütün hepsini açacağız. Evet. Şimdi bunların hepsini bu şekilde açtırdık. Bu opsiyonel ama ben tavsiye ederim. Yani o böbrek kokusundan rahatsız oluyorsanız eğer, bir kabın içerisinde bir miktar su, üzerinden de şöyle yaklaşık olarak bir yarım çay bardağına yakın sirke. Şimdi bunun içerisine böbrekleri alıyorum. Böbreklerin rengi değişebilir ama önemli değil. Bir yarım saat kadar bu şekilde tutarsanız o baya baya o kokuyu alıyor yani. O yüzden şimdi bunu bu şekilde kenara alıyoruz. Burada biraz da kuyruk yağım var. Şimdi kuyruk yağını böbreklerin arasına gireceği için şöyle ince ince, mümkün olduğu kadar ince ince kesin. Gerekirse birazcık da hani şöyle bıçakla açtırabiliriz veya üzerinden döverek açtırabiliriz. Ama ince ince kesersek iyi olur çünkü arada çok iyi pişmeyebilir. Şöyle ince dilimler şeklinde dilimliyorum. Tabi bu kuyruk yağı fazla şu an. Ben böbrek sayısı kadar bunlardan dilimleyeceğim.
Yağları da kestik, böbrekler dinleniyor. Biz bu arada artık mangalı yakmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün yeni kömürlerimizden kullanacağız. Bunlar özel yapım meşe kömürü. Yani bildiğiniz böyle bilgisayarlı ortamda yapılan bir meşe kömürü. İki tane bonga tutuşturucuyu alta yaktım. Kömürleri de üzerine bırakıyorum. Şimdi bu şekilde bırakacağım. Çok da fazla kömüre de ihtiyaç yok. Biraz böyle havaleli ama bu şekilde kalsın. Evet arkadaşlar, kömürlerimiz kor hale geldi. Şimdi bunları bir yayalım. Şimdi ateşi yaydık ama böbreklerin etrafında yağ olacağı için bu ateş çok kuvvetli. Birazcık kapak kapalı şekilde bekletiyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Böbrekleri yaklaşık bir saat kadar beklettim. Şimdi renkleri değişti. Şimdi bakın bu şekilde açtırdığımız böbreklerin arasına bu kuyruk yağlarını koyacağız. Bu şekilde. Şimdi tekrar şöyle açtırıyorum. Şöyle üzerine koyuyorum. Şimdi bunun üzerinden birazcık pul biber vardı videoda. Ben de aynı şekilde biraz pul biber, isterseniz toz biber de koyabilirsiniz. Şimdi hepsini aynı şekilde yapıyorum. Şimdi hepsini aynı şekilde içlerinden şöyle birazcık pul biberle baharatlıyoruz. Şimdi bunları böyle sandviç gibi bu şekilde kapatıyoruz. Evet. Şimdi mangalımızı bir süredir dinlendiriyordum. Çünkü bunda böyle çok aşırı kuvvetli ateş olmaz. Birazcık sakin olması lazım. Hem içerisindeki bu yağın pişmesi için zaman vermemiz gerekiyor. Hem de bundan sonraki aşamaya hazırlık olması lazım. Artık mangala geçebiliriz. Şimdi ilk etapta bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş pişiriyorum. Şimdi ilk bir çevireceğim şöyle. Daha birkaç kere çevireceğiz ama. Şöyle. Buradaki maksat birazcık şu yağın erimesi için zaman vermek. Yoksa böbreği pişirmek çok zor değil. Aslında bana kalsa bunları biraz böyle pişirip şöyle koysak daha iyi. Yani videoda böyle yapmıyordu ama ben böyle yapacağım ya. Biraz değiştireyim, ne olacak. Şimdi orijinal videoda içinde pişiriyordu bunu ama bana göre böyle olması çok daha lezzetli yapacak bu işi. Sizce?
Dene abi, ikisini de yap. Bir bölümü öyle yap.
Ama bunun içi şey olmayacak. Yani bu yağlar kızarmayacak.
Nasıl pişecek bence de anlamıyorum. Ben de nasıl pişecek anlamıyorum ama.
Yağlar kızarmayacak. Yani çok yavaş yavaş pişirmemiz lazım. Ama bence böyle hani en azından birazcık ateş göstersek içine de. Ondan sonra da bu şekilde alıp tekrar bu yağı içine koysak bana daha mantıklı geliyor. Ben biraz bu şekilde pişireceğim. Karar değiştirdim. Ondan sonra tekrar toplayacağım bunları.
Evet. Bence böyle daha iyi gidiyor. Şu an içini dışını her yerine hem köz lezzetini veriyorum hem içinin pişip pişmediğinden şüphem kalmıyor. Bu arada yağlarda bakın yavaş yavaş. Tabi bu noktada işte ateşi dinlendirmenin önemi büyük. Eğer ateşi dinlendirmediyseniz muhakkak yanınızda kül bulundurun. Çünkü bu yağlar bu şekilde durduğu sürece alevlenme yapacaktır. Ben şimdi böyle yavaş yavaş devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada yavaş yavaş pişirme işlemine devam ederken bir taraftan son işlem için hazırlıkları yapıyorum. Şimdi böyle yine gömlek yağlarım var. Şu gömlek yağlarımızı iyicene şöyle açtıralım. Daha tam %100 pişmedi bunlar. Ama bunun içerisinde de pişeceği için baştan bu şekilde bırakıyorum. Şimdi ortasına şöyle az önce kızarttığım yağı koyuyorum ve sandviçi kapatıyorum. Yağı da şöyle bunu dağıtmayacak gibi şu şekilde dolayıp şöyle bıçakla kesiyorum. Şimdi bu haliyle tekrar mangala alıyorum. Şimdi hepsini aynı şekilde yapacağız. Dediğim gibi şu an böbrek tam %100 pişik değil ama %70 bakın pişmiş durumda. Bir parça böbrek, içine bir parça şöyle yağından koyuyorum. Bunu kapatıyorum. Sonra bu gömlekten şöyle bir kat doluyorum. Çok fazla dolamaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle açılmasın, etrafını sarsın yeter. Bu şekilde tekrar mangala. Şimdi hepsini aynı şekilde yapacağız. Çok yavaş yavaş arkadaşlar. Çok yavaş pişirmemiz lazım. Bu yağların böyle üstünde incecik bir katman kalması gerekiyor. Evet, gayet güzel gidiyor bakın. Çok yavaş yavaş işliyorum böyle. Yavaş yavaş. Bakın şurası gibi olsun istiyorum. Tabi bazı yerleri kalın. Hani şunlar tamamen %100 erimez ama onlar da problem değil zaten. Bakın şu mesela tam istediğim kıvama gelmeye başladı. Şöyle yavaş yavaş çevire çevire dışı hem erisin hem kızarsın hem böbrek ondan nasibini alsın istiyorum. Yavaş yavaş, hiç acelem yok. İçinde böbrek biliyorsunuz yarı pişmişti. Şu an tamamen artık pişti. Bakın mesela bu tamamen oldu. Şu da gayet güzel gidiyor. Biraz daha vakti kaldı. Evet arkadaşlar, artık son halleri bu şekilde. Bakın dışı tamamen yapıştı, kızardı.
Bazı kısımları biraz daha kalın olduğu için onlar tamamen erimesini beklemiyorum çünkü dağılır zaten. Ama şu an gayet güzel oldular. İçleri de pişti, gördüğünüz gibi boyutları da küçüldü. Artık tadıma geçebiliriz. Evet Hacı Baba.
Tekrar hoş geldin köye.
<laughs> Hoş bulduk. Tadıma sen hoş geldin yine.
Hoş buldum ama sen de tadını aldın köyün yani. Oğlum birazcık size gelelim biz ya.
Valla ben sana gel diyorum da gelmiyormuşsun aldığım haberlere göre.
<laughs> Ya her hafta burada, her hafta burada ya bu işler.
Bize burada ayak yapıyor. Anneme diyorum ki bu hafta siz gelin, yok baban gelmek istemiyor.
Köydekiler de artık seni soruyor burada. Takipçilerin var senin.
Şimdi arkadaşlar bak gel Cennet, bir son halini gösterelim. Bakın artık şöyle görüyor musun? Her yerini sardı, nar gibi oldu ve küçücük kaldılar. Bak dikkat ederseniz artık tamamen pişti bunlar. Yavaş yavaş pişti. Şimdi bakın şöyle rengi de 10 numara oldu. Şimdi bir tadımı alıyorum artık. Hacı Baba çok değişik bir şey yaptım bu sefer.
Vallahi ben kaç saattir bakıyorum buna.
Evet bayağı da zaman aldı bu arada.
Şuradan bir çatal alalım be.
Evet Kartal abi hoş geldin
Evet. Heh.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
bu arada.
Bugün Kartal'da misafirimiz bugün.
Merhabalar.
O da bunalmış. Bunalmış Bursa'da Hacı Baba'ya geldi.
Eyvallah.
Evet Kartal abi. Şimdi bilmiyorum, sever misin abi normalde böbrek?
Deneyeceğim.
Daha önce yemedin mi?
Deneyeceğim. Bir kere daha tatmıştım.
Öyle mi?
Gayet hoştu.
<laughs> İyi bakalım. O zaman riskli bir misafir almışız.
Ne ya, bir dakika dur. Bir saniye dur ya. Ne demek yani?
He.
Böbrek mi tatmadın sen?
Yok yani işte çok iyi bilmiyorum yani.
Yapma be.
Yüklenme bana.
<laughs> Allah Allah.
Gel gel.
Kartal. Bak şuraya baksana. Ama Mustafa bunu çok farklı yaptı ya.
Evet.
İçini içini böyle çok değişik yaptı.
Aynen. Aynen öyle.
Tuzlayalım onu biraz.
Baba çok oynatma dur baba baba baba
Şuraya bak arkadaş ya.
Dur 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 ben yapayım, ver.
çok oynatma baba dur bitmedi. <laughs> Dur alayım dur.
Al yap sen bakayım Mustafa şimdi.
Dur bir dakika. Şimdi şöyle yavaşça şunu bir keselim.
Evet.
Zaten böbrek gibi olmuş derler ya, tam böbrek gibi olmuş.
Vallahi böbrek ya.
Abi şöyle çok büyük bir lokma vermeyeyim istersen.
Evet.
Şöyle ufak ufak.
Hadi bismillah diyelim. Hadi sen de böyle tat.
Şimdi bir dakika baba. Tuzlamadık. Hiç tuz yok.
Ben tuzladım tuzladım.
Tamam.
Hadi.
Ondan sonra bir dakika birazcık pul biber üzerinden.
Hadi bakalım. Bak pul biberi ben almayacağım. Niye almayacağım?
Biraz da kimyon. Ha.
Niye almayacağım? Abi bunun tadını almam lazım.
Tamam, biraz da kimyon. Bunlar acım bu mideyi rahatlatıyor biliyorsun.
Haydi bakalım bismillah.
Evet şöyle. Bu arada ben de çok böbrek fanı değilim. Onu da söyleyeyim yani. Müsaadenizle. En fazla babam sever böbreği içimizde.
Vallahi harika.
Muhteşem. Bak samimi söylüyorum, çok güzel olmuş.
Bence de güzel olmuş. Al abi bundan.
Mustafa harika olmuş ya. Yağ bunu bir yağlamış böyle. Acayip olmuş ya.
Değil mi?
Evet.
Böyle lök lök gidiyor yani.
Evet.
Kayıyor. Aynen arkadaşlar. Ben de beğendim.
Acıyı sevmedim. Ben acısız seviyorum.
Bana her türlü gider acı.
Evet.
Arkadaşlar bir lokma daha şöyle.
Gerçekten güzel olmuş. Elime sağlık.
Harbiden olmuş.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun abi.
Çok yakışmış.
Bak ben böbreğin çok fanı değilim. Böyle kavurmanın içerisinde falan çok severim yani. Orada gidiyor ama böyle tek başına genelde böbrek yemem. Hatta daha önce bir iki videoda söylemiştim. Babam çok sever. Şimdi Kartal abi de benim gibi herhalde. Hani böyle çok tecrübesi yok.
Tereddütüm vardı.
Evet. Ne diyorsun abi?
Harika. Harika. Çok leziz olmuş.
Evet. Çok güzel pişmiş. Yani böyle hiç ne kuru,
Hiç kokmuyor bile ya.
koku yok.
Yok.
Tabii.
Sıfır koku.
Hiç koku yok arkadaşlar. İçi böyle sulu sulu. Yani hiç hani kuru kuru böyle şey olmamış yani. Böyle tıkız tıkız olmamış. Gayet güzel olmuş. Dışında da o yağ çok güzel bir arkadaşlık ediyor. Yani yutarken böyle ağzınızda gerçekten güzel bir harman oluşuyor. Ben şahsen kimyon ve pul biberli tavsiye ederim yani.
Ben pul bibersiz tavsiye ediyorum. Acıyı en fazla seven adam olduğum halde acıyı istemedim ben. Sevmedim acıyı ben.
Bilmiyorum valla.
Ama çok güzel bir aroma yapmış abi.
Bence de çok güzel gidiyor yani.
İşte bak bu bir zevk.
Arkadaşlar bir de boş boş yedik. Bana göre bu böyle biraz hani lavaşın ekmeğin içerisinde yense çok daha güzel olur.
Bu bir zevk yani. Bu herkesin farklı. Evet. Oo, o zaman bunu şimdi bunu koyacağım böyle.
İşte tabii şimdi bunları öyle yaparız.
Evet.
Şimdi boş halde bir tattık. Bence bu haliyle de çok güzel oldu. Ben tavsiye ederim.
Hocam zevk meselesi.
<laughs> Evet.
Bak her zaman uyuşuyoruz. Bugün uyuşmuyoruz. Acı bana hoş gelmedi.
Evet. Evet.
Böbrekte yakışmadı bana.
Evet.
Ama size yakışabilir ya.
Eyvallah canım. Sonuçta zevk meselesi.
Bizim kanalın özelliği.
Ama mantık çok iyi.
Acı baba hakikaten seviyor mu ya böyle? Her şeyi beğeniyor mu diyorlar. Ya kardeşim beğenmedi mi? Niye beğendim?
Eyvallah.
Yani burada satmıyoruz ki bunu.
<laughs> Aynen öyle.
Allah Allah.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani bizim burada kimseye bir şey kabul ettirmek gibi bir derdimiz yok.
Yok ya yok.
Sadece tavsiyede bulunmaya çalışıyoruz.
O kadar.
Orada da şuna dikkat ediyoruz. Yani şu malzemeyi artık almak kolay değil.
Eyvallah.
Aldığınız zaman da ziyan etmeyin istiyoruz. Böyle çok lezzetli yiyin. Yedikçe de bizi hatırlayın.
O kadar.
O yüzden de biz beğenmediğimize beğenmedik diyoruz. Dediği gibi bizim ticari bir amacımız yok. Kimseye bir şey satmaya çalışmıyoruz. Yaptığımızı kendimiz yiyoruz. O yüzden de samimi söylüyorum, benim tavsiyemdir. Ben çok beğendim yani.
Evet bak bunu Betül de çok sever bunu.
Benim hanım bayılır böbreğe.
Ha.
Et yemez böbrek yer. Şimdi ona da yedireceğim.
Eyvallah. Neyse.
Evet.
Eline sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Yine böyle gelsen.
<laughs> Tamam.
Devamlı gel.
Allah razı olsun.
Ama elin dolu gel böyle yani.
<laughs>
Ha.
Evet. Kartal abi teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değer kattın videoya.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olasın. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.